Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir eğitim videosu ile birlikteyiz. Bu videonun başlığı 1 milyon TL birikim senaryoları ve finansal okuryazarlık. Finansal okuryazarlığın tabii teorik bilgi kısmı var. Bununla ilgili ileride bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi öncelikle burada 6 tane farklı senaryonun üzerinden geçeceğiz. Birkaç not hatırlatmakta fayda var. Birincisi yatırım tavsiyesi değildir, eğitim videosudur. İçinde somut veriler, hesaplamalar, matematik var. Bir başka not, siz hesaplamalarınızı değiştirebilirsiniz. Yani burada sadece bir eğitim yapıp hesaplama mantığını anlatacağım. Siz kendiniz değiştirebilirsiniz. Birinci senaryomuz mevduat faizi. Belki de herkesin en çok aşina olduğu, en çok bildiği, yani Ayşe teyzenin, Hasan amcanın, sokaktaki her vatandaşın bildiği bir kavram. Peki mevcut koşullar ne şu anda? Tabii ki Merkez Bankası'nın faizleri arttırmasından sonra TL'yi özendirici bir politika güdülüyor. 1 milyon TL'nin arkadaşlar yıllık faizi şu anda %47 üzerinden 470.000 TL ve stopaj yok. Yani bir yılın yani bir gün geçse bile stopaj sıfır oluyor. En büyük avantaj da bu. Tabi bunu 32 günlük olarak da değerlendirebilirsiniz ama orada %5 stopaj var. Faiz oranı düşük gelenler olabilir. Bakın 45 olabilir, 50 olabilir. Ben %47 olarak aldım. Bakın 42 olunca 420 bin olur. 47 olarak bırakalım. Ortalaması bu diye düşünüyorum. Farklı faiz oranları teklifleri olanlar olduğunu biliyorum farklı bankalardan. Özellikle hatırlı müşterilerine. Şimdi ikinci senaryomuza geçelim. Döviz mevduatı. Burada şu anda bugün 5 Aralık 2023 tarihi itibariyle dolar kuru 29 lira 88 kuruş. Alınan yani 1 milyon liraya bugün itibariyle 33.467 dolar alabiliyoruz. 33.467 doları aldık. Peki bu OVP kuru var. 36 lira 80 kuruş bakın. 2024 ortalama kuru 36 lira 80 kuruş. Yani yıllık artışı 2024 yılında %23.1'e geliyor dolar kurunun. Yani bizim aldığımız 33.467 dolar bu artış, yani bir yıl sonra 365 gün sonra TL değeri olarak 1.230.923 lira yapıyor.
Yani şimdi bu kuru düşük bulanlar olabilir. Fakat OVP'ye güvenmeyip nereye güveneceğiz? Onların artık zihinlerinizde, artık sizin farklı düşüncelerinizde olabilir. Sonuçta bu kuru işte 36 değil de 40 yapabilirsiniz. Burayı değiştirebilirsiniz. 45 yapabilirsiniz. Bakın 45 yapınca 1,5 milyonu geçti birikim. Yani özetle farklı kur tahmini olanlar hesaplamayı değiştirebilir. Sonuçta burada bir mantığı bir anlatıyoruz. Bir hesaplama mantığını anlatıyoruz. Ha, bu arada bu faiz geliri var. Dolara ya da euroya, yani genel olarak dövize faiz veren bankalar var ama çok düşük oranlar. Ben %4'ten hesapladım. Çünkü birkaç banka var dolara faiz veren ufak bankalar. %4'ten de bunun faiz geliri 39.000 TL hesapladım. Yani stopajı var bunun. %25 stopajı var, yüksek hem. İşte aylık olarak veriyorlar zaten. 32 günde %3 ile 4 arası değişiyor faiz oranı. Yani 39.000 TL'de faiz geldiğini varsayıyoruz. Yani ki 1 milyon liraya bu rakam çok düşük. Sonuçta yani dönem sonu kurunu değiştirerek siz kendiniz döviz kısmında, yani ikinci senaryoda çalışma yapabilirsiniz. Şimdi üçüncü senaryo gram altın. Bu senaryoda bugünkü arkadaşlar fiyatı gram altının, yani 5 Aralık 2023 fiyatı 1939 TL. Ben kontrol ettim bazı bankalardan. Tabii fizikseli bilemiyoruz. Hani fiziksel kapalı çarşı rakamları daha fazla olabilir. Kuyumcularda zaten daha fazla olabilir. Onu bilemiyoruz. 1939'u baz alıyoruz yani bu senaryoda. 515 gram altın alabiliyoruz bugün itibariyle 1 milyona. Peki 365 gün sonra 3549 TL olacağı varsayılıyor bu senaryoda. Bu nasıl oluyor hocam diye bilirsiniz. En başta dediğim gibi her şey verilerle arkadaşlar. Verilerle çalışıyoruz. Tarih tekerrürden ibarettir. Bakın 5 Aralık 2022 tarihli gram altının fiyatı 1059 TL.
Şimdi ben bununla ilgili bir yine matematik yaptım. Yıllık artışın %83'e geleceğini tekabül ediyor. Yani bu 5 Aralık 2022 5 Aralık 2023 arasındaki nominal artış 879 TL. Bu da %83'e tekabül ediyor. Peki 5 Aralık 2024'te de aynı senaryonun olacağını varsayarsak işte o zaman 3549 TL oluyor. Yani bu bence yani benim kendi fikrim olmayacak bir senaryo değil. Belki altında da olabilir, belki üstünde de olabilir. Ama ben dediğim gibi verilere güvendiğim için bir önceki seneyi baz alarak bu hesaplamayı yaptım. Şimdi makas farkını çok eleştirenler oluyor. Yani bankadan alınmaz ya da işte sanal alınmaz diye. Bence makas farkı hep var. Yani şimdi bir tane hanımefendinin gidip 10 tane bilezik aldığı bir zamanda bu 10 tane bilezik bir sene sonra kuyumcuya tekrar satıldığı zaman değeri düşmüyor mu? Düşüyor. Yani aynı mantık biraz. Bence o makas farkında çok, yani belki fizikselin psikolojik algısı olabilir ama yani altınları ya da gümüşleri elinde tutanlar için psikolojik bir algısı olabilir, o kadar. Şimdi diğer bir senaryo gümüş. Bakın 5 Aralık 2023 gram gümüş fiyatı 23 lira 14 kuruş. Yine bu yani bankadan kontrol ettiğim kur. Gram gümüş almaya kalksanız ortalama 23 lira 14 kuruş. Fizikseli bilemiyorum şu anda. 43 kilodan fazla gümüş alınıyor 1 milyon liraya bugün itibariyle. Yine 365 gün sonra 40 lira 22 kuruş olacağı bir senaryo bu. Peki hocam niye böyle? Yine bir hesaplama size. Bakın 5 Aralık 2022 değeri 13 lira 31 kuruş. Bakın grafikte görüyorsunuz. Ben genelde goldprice.org'dan bakıyorum ama bu Türkçe bir web site. Yine makas farkını düşüyorum. Ve sonuçta net tutarda 686 bin civarı oluyor ve toplam birikim 1 milyon 686 bin liraya tekabül ediyor. Beşinci senaryoya geldik. Beşinci senaryoda da yatırım fonu.
Şimdi adil olması adına yarısı yabancı, yarısı yerli fon yaptım. Bunun sebebi şu. Elmayı elmayla karşılaştırmak gerekiyor. Yani şimdi yabancı fonlara yatıranlar %200, %300 de kazanabilir. Yerli fonlara yatıranlar tersi de olabilir. Bunları bilemiyoruz ama burada en baştaki 1, 2, 3, 4 başlıklı senaryolarla adil bir karşılaştırma olması için, yani onlar ne kadar riskliyse bu da o kadar riskli gibi düşünerek böyle bir çalışma yaptık. Peki %57,89. Hocam bunu nereden buldun? Bu da aritmetik ortalama. Neyin aritmetik ortalaması? Yine verilerin. O veriler nereden? Tefas'tan. Bakın burada bugün itibariyle yıllık, yani önceki bir yıllık en çok kazandıran fonların dağılımı. Bunların ortalamasını alarak, yani yıllık artışlarının yüzdesini alarak %57,89 hesaplıyorum. Şimdi bu fon artış oranını da yine düşük bulanlar olabilir. Hak veriyorum düşük bulanlara. Çünkü benim de gördüğüm fonlar var. Gerçekten %100'ün üzerinde, %200'e yakın yıllık kazandıran fonlar var. Takdir sizin. Yani bununla ilgili değerlendirmeler sizin. Bu stopaj konusuna gelelim. Bakın %10 stopaj olan fonlar var. Bunlar yabancı fonlar. Yerli fonlarda vergi yok. Yani stopaj sıfır. Bir de bu yönetim masrafı konusu var. İşte yarım puanla 3 puan arası, yani %3 hatta 3,5'ta görmüştüm. Bir yönetim ücreti alıyor bu fon şirketleri. Bunlar maliyetin ya da gelirin içerisine yediriliyor arkadaşlar. Onun için ben de bu hesaplamada, yani net geliri hesaplarken o %2'yi yönetim masrafını da düştüm. Neden %2 hocam? Yani %1 de almadım, %3 de almadım. Hani yönetim masrafını ortalama %2 olarak düşündüm. Dediğim gibi yukarıda %57,89 bir getiri oranıyla ve masrafları da düştükten sonra toplam birikimin 1,5 milyonu geçtiğini görüyoruz. Geldik gayrimenkule. 6. senaryomuz gayrimenkul.
Şimdi bu konu çok çetrefilli. Yani böyle bir iki dakikaya sığacak bir şey değil ama burada yine elma ile elmayı karşılaştırmak adına oturacak ev gibi düşünmeyin. Yani 1 milyona alınabilecek bir ev. Yani 1 milyona alınabilecek ev var mı diye sorabilirsiniz. Yani bu sarı siteden bakın. 9000 küsür tane ev çıktı. Yani bunlarda işte 2 artı 1'ler de var, 3 artı 1'ler de var. Yani maksat ev almak ya da gayrimenkul almaksa var yani. Hani yok değil. Ama işte ben oturacağım evi alacağım ya da ofisimi alacağım. Yani bunlar çok ucu açık konular. Onun için buna girmiyoruz. <clears throat> Bu arada gayrimenkul piyasası çok hareketli. Önceki yıllarda olduğu gibi. Bakın bu Euronews'in bir haberi. Bir uluslararası emlak danışmanlığı firması Knight Frank'in işte birçok ülkede yaptığı araştırmaya göre Türkiye birinci sırada fiyat artışında. Bakın bu 2022 yılı enflasyonunu ikiye katlamış. Çünkü 2022 yılı enflasyonu %65 civarındaydı. Fiyat artışı da yani gayrimenkuldeki fiyat artışı da işte o emlak firmasının yaptığı %130'ları geçmiş. Şimdi bu tarihsel verilere dayanarak bu hesaplamada ne yaptık? Bir yıl sonra, yani bugün evi 1 milyona aldık diyelim. <clears throat> Bir yıl sonra enflasyon oranının iki katı artacağını düşünerek bir hesaplama yapıyoruz. Yani maliyetimiz 1 milyon lira. İşte kredi yok. Kredi olsa zaten tadından yenmez. Kredi yok, peşin aldık. %72. Hocam %72 niye? İşte 2023'ün enflasyon tahmini %36. Özür dilerim, 2024 yılının enflasyon tahmini %36. Bu yıllık artış oranı da bunun iki katı gibi düşünerek hareket ettik. Yani siz işte 5 Aralık 2023'te 1 milyona ev aldığınızda 5 Aralık 2024'te bunun %72 değerleneceğini düşünerek bir hesaplama bu. Bir de kira geliri olduğunu varsaydık bu senaryoda. 10 bin liradan 12 ay 120 bin lira brüt kira geliri. İstisna sınırı düştükten sonra işte kira vergisini hesapladık. 13.000 TL düştük. Net gelir de 827 bin. Yani toplam birikim 1 milyon 827 bin TL oldu arkadaşlar bu hesaplamada da. Dediğim gibi bu artış oranlarını Mümkün olduğunca verilere dayalı olarak yaptık. Umarım faydalı olmuştur.